Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımla bir
Ele milloş milloş milloş. Ele milloş milloş milloş.
Sus lan.
İnan game pata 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 pata
Bugün boklu toka oynayacağız. Yani Toca Boca. Toca Boca oynayacağız.
pata pata pata.
Boklu toka.
Hop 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 hop.
Evet arkadaşlar. Arkadaşım da WePlay oynuyor. Ben oynayamıyorum çünkü tabletime yüklenmiyor.
Allah.
Ama halamın telefonundan oynayabiliyorum.
Sen buradan da oynayabilirsin sen.
Aa doğru.
İstediğin zaman oynayabilirsin. Ben istediğin zaman veriyorum ya sana.
Neyse arkadaş.
Çaktırma. <laughs>
Oh my god.
Ne oh my god.
Arkadaşım benim bu çok kötü yapmış.
Sen arkadaşın mı oynuyor? Bana oynatmıyorsun. Çok kalbim kırıldı. Öyle olsun. Ben burada oynayacağım. İnternet çekmiyor burada.
Abartma.
Cidden internet çekmiyor bu arada. İçeride cidden internet çekmiyor. Zaten gidemiyorum.
Ay hangi yatağı almıştım ben buraya? Bunu galiba. Aynen bunu. Neyse. Ne yapacaktım lan ben? Nerede benim karakterim? Arkadaşlar ben de gözlüklüyüm bu arada. Hatta benim gözlüğüm de şeffaf.
Şifaf.
Yemin ediyorum benim gözlüğüm de şeffaf.
Şifaf.
Ve şimdi bekleyin, kendimi yaptım. Ve şu ayrıntıya dikkat edin. Aa, gözüm nerede oyundaki gözlüğüm? Ay çok bozmuşlar burayı.
Mü. Gözlüğüm nerede? Yok. Neyse oyundaki, yemin ederim oyundaki gözlüğüm de şeffaf. Ekmek Kur'an çarpsın. Ay videoyu kapatıyorum lan. Sinirim bozuldu.